Fener ağlama. Finish Fener, bye bye. Fener ağlama. Ağlama. Fener ağlama.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den selamlar, sevgiler. Fener ağlama diyor Belhanda, Feghouli, Sneijder. Ama arkadaşlar Fener'le birlikte Beşiktaş da ağlamaya başladı. Ulan niye ağlıyorsunuz? Ne oldu? Kuşların ağlama e, günleri herhalde bugünler. Efendim neymiş? Abdülkerim Bardakçı'nın neden cezası kalkmış? Vay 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 anam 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 anam. Abdülkerim Bardakçı şey sanki yani dünyanın en büyük defans oyuncusu arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşın haksız yere atıldığı, oyundan atıldığı bir maçta, ha iki maçta buna haşırt yapmışlar. Cezada bir şekilde oradaki tipler Galatasaray'a çok çaktık, çok geçirdik, çok salladık. Şu cezayı kaldıralım da Galatasaray'ın ağzına bir parmak bal çalalım demişler. Yani hani Allah sevindireceği kuluna eşeğini kaybettirip sonra bulduruyormuş o hesap. Lan adam zaten haksız yere kırmızı kart görmüş. Gör, siz kaldırsanız ne olur cezayı, kaldırmasanız ne olur? Boey aynı maçta o da haksız yere görmüştü. Adam zaten bir maç gitti, ceza çekti yani. Öyle ya da böyle. Peki bunun örnekleri var mı? Evet, işte bunun örnekleri var. Şimdi bunun örneklerinden yola gideceğiz. Abdülkerim, bütün mesele ne biliyor musunuz? Mevsim başında Galatasaray'a transfer oldu diye. Şimdi ellerine fırsat geçirmişler. Bu fırsatı değerlendirmeye çalışıyorlar. Akılları sıra Abdülkerim'e çakıyorlar. Hadi şöyle bir şey anlamıyorum ya. Anlıyorum diyelim. Beşiktaşlılar hafta sonu Galatasaray'la cumartesi günü maç oynayacaklar. Onlar rakiplerinin ne kadar e, eksikle dezavantajlı çıkarsa kendileri için kar olduğunu düşünebilirler. Lan Fenerlere ne oluyor? Size ne oluyor ha? Jesus! E sen git adam tekmele. Ne işin var senin Abdülkerim'le Abdülkerim'le? Senin elinde bir sürü sağa sola tekme atacak gladyatörler var zaten. Sen onlarla uğraş.
Abi olacak iş değil ya. Yani bu, bu enteresan bir tablo. Ya siz niye? Ama Fener'in tabii klasik özelliği ağlayacak. Abi ağlayın ağlayın da el alemin işine gelecek. Yani Beşiktaş zaten ağlıyor. Beşiktaş sizden yardım mı istiyor bizim için de ama ha Fener tabii bu ağlama işini iyi becerdiği için. Vay efendim Abdülkerim niye atılmış da, neden kırmızı kart görmüş de falandı filandı. İşte eğer bunlar görmüşse o zaman her şey haklıymış. Haklıysa cezası niye kalkmışmışmışmış. Lan kalksa ne olur, kalkmasa ne olur dediğim gibi. Efendim Abdülkerim şimdi çıkar Beşiktaş'a iki gol atarsa ne olacakmış? Onu, baba baba baba. Abdülkerim, Abdülkerim işi gücü bıraktı. Beşiktaş'a iki gol atacak. E, cezalı adam. Cezasını da kaldırdınız. Beşiktaş'a da gol attı. Hadi bakayım ayıkla pirincin taşını diyor Dangalı Antiki. Bu adamı yorumcu diye kıl kuyruğu koymuşlar abi. Bir tane bilmem ne kanalına. Bu kanal adam ciddi ciddi diyor ki şimdi diyor ne olacak diyor ya. Abdülkerim diyor gol atarsa diyor bunun hesabı nasıl verilecek diyor. Lan, lan git düdük makarnası ya kardeşim. Yani seni bu televizyona yorumcu diye çıkarana da, bu ekrana seni oturtana da yuh olsun lan, yuh yuh. Alayınıza yuh olsun. Çüş. He, çüş. Utanma yok, sıkılma. Yoruma bak ya. Ya belki ben de diyorum ki o zaman Abdülkerim oynamasa, oyna, oynamasa, yerine Emin oynasa belki Emin iki tane gol atacak. Yazık, Abdülkerim'in cezasını kaldırarak federasyon Galatasaray'a kazık attı. Ben de Emin diyorum ya, Emin gol atarsa ne olacak? Allah Allah ya. Ama mesele ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi alakasız tipler. Ha bir de bunları yapan şeyleri anladım. Fenerlileri, Beşiktaşları, kuşlar takımına anladım. Onlar ağlıyorlar. Ya Galatasaraylı olarak bilinen bir takım kıl kuyruklar var. Onlar da yalama yıkama takımına katılıyor. Ne olur ne olmaz. Biz de onlar gibi yalayalım yıkayalım da oradan bir yerden bir kemik kaparız muhabbetindeler. Bunlar, bunlar var ya, bunlar Galatasaray adını kullanıp oralarda buralarda yorum yapıyorlar. Efendim Galatasaray muhabiriymiş, Galatasaray yazarıymış, Galatasaray üstünden. Düşünün ya, Galatasaray'ın eski topçularından biri bilmem nerede yorum yapıyor. Yayıncı kuruluş, pardon yancı kuruluş, yancı, yayıncı değil yancı. Yancı kuruluşta yayın, şey yorumculuk yapıyor. Ben tarafsızım. Bir, lan tarafsızsan o zaman adına bilmem ne Galatasaraylı diye koydurma. Takoz. Adına bilmem ne diye koyduruyor. Galatasaray adını kullanarak Galatasaray'ın eski topçusu bilmem nesi diye Galatasaray üzerinden para kazanıyor. Galatasaray bak Boey haksız yere atılmış. Bu Abdülkerim haksız yere kırmızı kart görüyor ki aslında adam daha önce Gaziantep maçında gördü.
Omuzuna elini koydu diye. Ya adam sırtına çıkarak gol atıyor. Ya da ne bileyim kahveci İrfan, Fenerbahçe'nin kahveci İrfan'ı var. Adamın çenesini dağıtıyor. Bırakın kart mart görmeyi. Galatasaraylı omuzuna elini koydu. Bak görüyorsunuz. Var ya Yaşar Kemal Uğurlu, Uğursuz pardon. Uğursuz. Cart, sarı, sarı, kırmızı. kırk dördüncü dakikada adam oyundan atılıyor. Öbürü Pala Ali. Efendim sen pozisyon gereği temas ettin. Cart, kırmızı kart. E peki niye ceza kalktı? İki maç ceza aldın. E cezanı çekeceksin. Peki niye kalktı? Şimdi niye kalktığının cevabını ben size vereceğim, göstereceğim. Bazı ekrana görüntüler gelecek. Enes şu meşhur Josef Souza'nın görüntülerine bir başlayalım. Daha sonra Talisca'yı vereceğiz. Bakın rezaletlere bakın. Cezanın niye kalktığı şimdi burada var. Hiç kimse, evet bir tanesi çıkmış. Ben bu cezayı kaldıranların efendim gerekçeli kararını gördükten sonra fikrimi açıklayabilirim. Ulan dangalak, sen fikrini açıklasan ne olur, açıklamasan ne olur? Gerekçeli karar görecekmiş. Gerekçeli karar burada arkadaşım bak. Beşiktaş'ta, Beşiktaş'ta Josef'in cezası bir maça indirildi diyor. İki maç haşırt yapmış federasyon bunlara. Denizli maçında diyor direkt kırmızı kart görerek iki maç cezalı duruma düşen Beşiktaşlı futbolcu Souza'nın cezası tahkim kurulu tarafından bir maça düşürüldü. O sizinki düşürüldüğü zaman iyi oluyor da Galatasaray bir şey diyemiyor. Peki ne yaptı da bir maça düşürüldü? Şimdi onu göreceğiz. Şimdi bu sadece o geliyor. Nasıl Josef'in haşırt diye tekmeyi geçirdiğini de göreceğiz. Görebiliyor muyuz şimdi? Bu Galatasaray'ı ona geleceğiz onlara sonra. Şu Josef Souza'nın attığı tekmeleri bir, ha, bu da Bursaspor maçında yok diyor. Açalım bunun aşağı, te, gerçi bununki tekme değil. Yaklaştırabiliyor muyuz? Talisca. Aynısı bak ne olmuş arkadaşlar? Bu Talisca efendi de Bursa maçında yok o zaman. Ne yapmış abi? Haşırt yapmış, böyle parmak yapmış adama, rakibine, ki rakibi de şey Volkan Demirel. Hani laf aramızda Volkan Demirel'e bu parmakça bir biraz hafif kalır da adamı tahrik eder, çek vur yani. Öyle bir adam ama sonuçta Talisca kırmızıyı görmüş abi. Ne yapmışlar Talisca'ya? İki maç haşırt yapmışlar. Sonra Beşiktaş demiş ki ya kardeşim niye iki maç veriyorsunuz? Bu adamın karşısındaki Volkan Demirel. Volkan Demirel adamı zaten tipi adamı tahrik eder. O yüzden de bizim Talisca'nın bu hareketi masum, şu hareket masum demişler. Buna neden siz iki maç verdiniz? Ve tahkim de demiş ki ya haklı, ceza bir maça indirilmiş. Şimdi aynı gerekçeyle Alanya maçında Abdülkerim'in yaptığı hareket pozisyon gereği olmuş, bir temas olmuş ama yani kırmızı kart görecek, oyundan atılacak cinsten değil. E siz buna niye iki maç verdiniz? Daha önce de bak işte Talisca abimiz var, Souza abimiz var. Bunlara verilen iki maçları bire indirdiniz demişler. Bu gerekçeyle gitmişler ve cezayı bire indirmişler. Ve bunu da nasıl yapmışlar? Şimdi burayı kaldıralım. Bakın şimdi. Abdülkerim'in Alanya maçında şimdi gördüğü kırmızı kartı bir hatırlayın. Pozisyon, rakip neydi o e, şeyli e, Alanyalı oyuncu?
Efecan.
Efecan mıydı? Efecan'a pozisyon gereği bir teması var. Giriyor ikili bir temas var. Ve o temasın sonunda kırmızı kart çıkıyor. Bakın burada arkadaşlar ne yapıyor? Souza rakibine nasıl geçiriyor tekme? Haşır, haşırt abi. Dibine kadar, köküne kadar. Başka daha göstereceğiz. İki maç ceza. Ve Beşiktaş'ta diyor ki bizim diyor oğlanın diyor kötü niyeti kötü değildi diyor. Burada diyor bir işte pozisyon gereği var diyor. Topa vuracaktı da ayağa geldi diyor. Uzatmayalım. İki maç bire iniyor. E bu kalkıyor. Bu gerekçeyle bu ceza kalkıyorsa hala gerekçeli karar. Ulan işte gerekçeli karar burada öküz. Bak buraya gör. Hani kusura bakmayın ben bunlara abi hani akılda iyi kalsın diye maalesef böyle bu benzetmeleri yapıyorum. Öküzlere hakaret oluyor ama benzetme yaptığım için kusura da bakmayın yani. Adam bu tekmeyi atmış, cezası bir maça indirilmiş. Abdülkerim Bardakçı'nın teması iki maç ceza, haksız ceza. Adam bir maç oynayamamış zaten ama gel görün ki ceza kalktığı zaman niye kalkacak? Gerekçeli kararı görecekmiş dana. İşte gerekçeli karar burada var. Gösterelim. Bu, bu Abdül şeyin Souza'nın bir pozisyonu daha vardı. Var mı o? Bir Fenerbahçeli bir arkadaşa. Evet bakın şimdi.
Tosic o da.
Şey değil mi Souza?
Fener'deyken Tosic Souza'ya yapıyor. Bu sefer.
Tosic değil o.
Bu Souza.
Souza o.
Souza
Souza Fenerbahçe'de hocam.
ta, hayır bu Beşiktaş'ta oynarken Fenerli'ye yapıyor işte kardeş.
Tamam işte Fener'deki Souza yapan to Beşiktaş'tan Tosic.
Fener'deyken.
Pepe hatta galiba. Pepe Pepe.
Ha tamam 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 güzel.
Bu sefer Souza'ya yapılmış ona ceza almamış.
Tamam arkadaşlar tamam ha tersi. Yani Fenerbahçe Souza şeyde Souza Fenerbahçe'de oynarken hareketi bu defa doğru ya Tosic şeyde oynadı Beşiktaş'ta.
Tam tersi.
Doğru buna buna e, bu böyle bir ceza veriliyor.
Pepe bu. Pepe evet o Pepe.
Sonradan işte o cezalar ne oluyor? Bir, bir şekilde bir yerlere çekiliyor falan filan. Demek istediğim arkadaşlar bunlar hep oluyor. Souza'nın Souza hadi bunlar gitti. Bunlar tedavülde olmadığı için bunları kaldıralım. Talisca'yı da boş verelim. Tekrar e, Souza'nın biraz önceki görüntüsüne gelirsek bu canlı birebir Souza da şu anda halen Kaldıralım şurayı da. Beşiktaş'ta oynuyor. Yaptığı hareket bu. Bu hareketin karşılığında kırmızı kart, iki maç ceza, ceza bir maça indiriliyor. Şimdi biz neyi konuşacağız? Ondan sonra gelelim şimdi Abdülkerim Bardakçı başlıklarına. İşte başlıklar atılıyor bu defa. O atılan başlıklardan sonra ne diyor? Bardakçı sevinci. Peki kardeşim, Bardakçı sevinci de yani Galatasaray yani bir şekilde hani der ya, dedim ya biraz önce, kaybolan eşeğini bulma sevinci gibi bir şey. Adam zaten haksız yere cezayı almış. Ha o cezalara paralel olarak yani orada hakemin yaptığı tahrik, boya gösterilen kırmızı, haksız kırmızı, daha otuz üçüncü dakika, işte e, hakemin berbat rezil yönetimi, rakibiyle Galatasaray'ın iki iki berabere kalması, seyirciyi tahrik eden bir hakem, o hakem ceza alıyor ve buna bağlı olarak tahrik edilen seyirci ce- cezalandırılıyor. Bak burada da ne diyor? Bloke kalkmadı. Tam yirmi dört bin Galatasaray taraftarının kartları bloke ediliyor. Niye? İşte bu hareketler yüzünden. Ve hakem ne oluyor abi? Hakem maaşını alıyor, parasını alıyor, pulunu alıyor, eve gidiyor. Nasıl da Galatasaray'ı diyor yağlı kazığa oturttum diye keyif yapıyor bir de. Böyle de bir durum. Ama bunlar birileri çıkıp da yapılan haksızlığı şu kadarını düzeltmeye kalktığı vakitte vay efendim nasıl kalkar? Var mı başlıklar yine böyle Bardakçı ile ilgili başka başlıklar? Varsa onlara bakalım. Neyse, Abdülkerim derbide sahada. Böyle bunu anlatmışlar. O şey maçında, Alanya maçının son bölümünde işte bir hikaye olmuştu. Ya ne tekrarı mekrarı kardeşim, hikaye. Geçelim. Ee, Abdülkerim'in oynuyor olmasını, işte Abdülkerim derbide sahada. Galatasaray'a müjde. Beşiktaş, bakın Beşiktaş maçı öncesi Galatasaray'a müjde. Beşiktaşları da böyle gaza getiriyorlar. Adam çıkıyor, muhabir şimdi kendini daha çok amigo için gördüğü gibi. Diyor ki vallahi diyor Beşiktaş kulübünden diyor bir açıklama bekliyorum diyor. Açıklama geldiği zaman diyor ben de diyor söyleyeceğim fikrimi. Ama diyor bu cezanın kalkması yanlış bilmem ne. Lan öküz, o yanlış da Souza'nın biraz önceki gösterdiklerimiz doğru mu oluyor? He, doğru mu oluyor? İşte o günkü gerekçeli kararlar, kaldırılan ceza, bugünkü kaldırılan cezaya gerekçeli karar işte. Bu kadar basit. O zaman da kalkmış, bu sefer de kalkmış. Bunun daha başka örnekleri de vardır. Üç maçlar ikiye inmiştir, ikiler bire inmiştir. Biraz önce işte gördüğümüz işte Pepen, Tosic, Kosic neyse yani. Onlarda da bir takım hikayeler olmuyor mu? Oluyor. Zamanında da olmuş. Ha birileri diyor ki işte efendim diyor Fatih Terim'in bilmem kaç maçlık cezası vardı, kaldırdı. Bu Galatasaray'a hep kıyak yapılıyor. Ya zaten adama vermişler on maç ceza, iki maçını da ileriki tarihe bırakmışlar.
Ne bileyim yani böyle bir takım abuk subuk şeyler oluyor. Ya ceza eğer haklıysa, görmesi gerekiyorsa görsün abi. Ben haksız yere e, görülenlerin itirazını yapıyorum. Boey'un gördüğü kart ya da işte Abdülkerim'in gördüğü kart, bunlar haksız kartlar. Bunları söylüyoruz. Bunlara ceza verilmesin. Bunu Fenerli de görmesin. Ama Fenerli dirseği çakıp adamın çenesini dağıtacak, tekmeyi geçirecek, buna vermeyeceksin. Öbürü omuzuna elini koydu, ceza ve oynamayacak. O zaman korun, nasıl korunmuyorsun kardeşim? İşte Fener'sin, korunuyorsun. Hem de dibine kadar korunuyorsun. Mevsim başından beri korunuyorsun. Ama Rennes'le oynadığın maçta ya da Dinamo Kiev'le oynadığın maçta bunlar hakemler kuralları uyguluyorlar. O ceza verilmiyor. Kurallar uygulandığı için vay Fenerbahçe'yi hakem doğradı. Ne doğradı? Nerede doğradı? Palavra atmaya gelince bunlar hep bu palavra yatarlar. Şimdi buradan toparlayalım. Size başka bir örnekle veda edeceğim arkadaşlar. Yani bu kuşlar ağlıyor ya şimdi. Vay Abdülkerim'e nasıl ceza verildi de kalkıyor. Kalkmamalı. Verilen ceza doğruydu. Niçin kalktı? Bir, Abdülkerim'e <clears throat> bu kadar saldırma nedenleri mevsim başında hem Beşiktaş hem Fenerbahçe Abdülkerim'i kendi takımlarına istiyorlardı. Alamayınca Galatasaray alınca adama düşman kesildiler. İşte böyle ceza meza o bu falan filan olunca arkadaşlar kıyametler kopuyor. Bütün kuyruk acıları bugün yani Abdülkerim nedeniyle hani o kadar Abdülkerim'den korkuyorlarmış ki kuşlar abi resmen üç buçuk atıyor yani, kusura bakmasınlar. Bir, bir Abdülkerim'i eğer bu kadarına dillerine dolayıp da konuşuyorlarsa demek ki Abdülkerim'den çok korkuyorlarmış bu arkadaşlar. E, gerçi de nasıl korkmasınlar şimdi. Bak <laughs> Aslan da tüm heybetiyle duruyor. Şimdi bu defteri kapatalım. Ee, Abdülkerim hadisesini e, bir şekilde oy birliğiyle değil tahkim, oy çokluğuyla, yani atıyorum üç kişi karşı çıkmış veya iki kişi karşı çıkmış, üç kişi evet demiş falan filan. Yani orada bile aralarında bu, bu cezanın kalkmaması gerektiğini savunanlar var. Neyse, hak yerini buldu. Onu bir tarafa koyalım. <clears throat> Şimdi gelelim ceza verilmeyen başka bir pozisyon var arkadaşlar. Hani var ya tekmeci Jesus var ya, tekmeci tekmeci emmimiz. Tekmeye çakıyor yerde yatan İstanbulsporlu futbolcuya. Şimdi dönelim istersen, önce bir olayı hatırlayalım Enes. Arkadaşlar maç oynanıyor. İstanbulspor Fenerbahçe maçı oynanıyor.
Yerde yatan İbrahim'di galiba. Ona böyle tekmeyi efendim şaka yapıyormuş. Tekme sert değilmiş, yumuşakmış. Dördüncü hakemin gözünün önünde görüyor. Ve şaka yaptı diyor ya. Bu diyor aralarında şaka. Asker arkadaşı ya. Jesus'la İbrahim asker arkadaşı arkadaşı. Bak ha, Emin vuruyor. Ya önemli olan burada Jesus'un gösterdiği tepki. Sana ne? El alemin futbolcusu yerde yatıyor yatmıyor. Sana mı kaldı onun kıçını tekmelemek bilmem ne yapmak? Burada yapıyor. Peki bunun karşılığı ne olması lazım arkadaşlar? Kırmızı kart olması lazım. Peki bu kırmızı kart bu hareketi Okan yapsaydı olur muydu? Olurdu. Peki bu kırmızı kartı Galatasaray'ın teknik direktörü herhangi bir adamı yapsaydı olur muydu? Olurdu. Yani kural kırmızı kart diyor. İşte şimdi bu pozisyonu izleyeceğiz arkadaşlar. İzleyin. Şimdi bakın burada zaten yukarıda.
La cara de Andrade como sonriéndose, como diciendo, nada. No se lo cree Andrade. Claro, y que además la cara de Andrade como sonriéndose, como diciendo que... Yo de inglés no sé mucho, pero sí, para, me alcanza para ver qué decía.
Şimdi biraz küçültelim, oradaki yazıyı okuyalım arkadaşlara ya da arkadaşlar da görsünler.
Era
Hangi maç, ne zaman, nasıl olmuş arkadaşlar onu görelim. Bakın burada şimdi e, Jorge Jesus'un işte yaptığı hareketin benzerini diyor Şampiyonlar Ligi yarı final maçında Andrade yapmış arkadaşına. Üstelik diyor gülerek hakeme de o benim arkadaşım demesine rağmen hakem böyle şaka mı olur deyip kırmızıyı gösteriyor. Şimdi olayı tekrar hatırlayalım, bir daha büyütelim.
su amigo. Claro, es mi amigo, es mi amigo.
Şimdi hakem Markus Merk arkadaşlar.
Si le quieres pegar, no le pegas así.
Bizim de çok yakından tanıdığımız Markus Merk.
Convencido, vamos. ¿Qué tal
Andrade yerde yatan arkadaşına böyle lan kalk diyor, bu da diyor faul mü diyor. Böyle hani diyorlar ya Jesus'un tekmesi sert değildi bak. Ayağın kalk lan diyor, yer bir şey yok, ne yatıyorsun yerde diyor. Ve hakem duruyor, düdüğü düğüt çalıyor, kırmızı. Ya diyor ne kırmızı, bu benim arkadaşım, ben ondan böyle şaka mı olur diyor. Yallah diyor, yallah yallah dışarı diyor. Ama Jesus'a kimse dokunamıyor. Çünkü niye arkadaşlar? Jesus'un koruyucusu çok, yalayıcısı, yıkayıcısı çok, çok. Ah federasyona. Şimdi arkadaşlar burayı izleyelim. Enes şu görüntüyü, Galatasaray'ın koreografisini bir izleyelim. Neyse, görüntümüz bu. Burayı hatırladınız arkadaşlar. Onu çekmiş arkadaşlar, böyle koymuşlar. Geçelim. Gelelim şimdi. Bir de bu görüntülere bakalım arkadaşlar. Bunları büyütelim Enes. Önemli olan burası zaten.
Gördünüz arkadaşlar, burada federasyonun yüzüncü yıl nedeniyle işte ortaya koyduğu fotoğraflar var. Bu fotoğraflar, koreografiler, onlar bunlar orada gösterilmiş arkadaşlar. Federasyon bak demişler, bütün işte sahalarda şu kadar e, fotoğraflar vardı, bu kadar koreografiler oldu, sahaya böyle çıktılar, şöyle çıktılar diye anlatmışlar. Ve herkes tarafından övgü yağdırılan arkadaşlar Galatasaray'ın koreografisiyle ilgili maalesef federasyon hiçbir şekilde görmüyor. Çünkü hani Galatasaray düşmanlığı diyorsanız işte o Galatasaray düşmanlığı bu şekilde yapılıyor. Herhalde bunun böyle olması gerekiyor. İşte burada anlatılmış, fotoğraflar gösterilmiş. Enes dönelim şimdi, gelelim, veda edelim. Bizim jeneriği de hazırlayalım. Jenerikle beraber veda edeceğiz. Arkadaşlar toparlayalım. Üç konuyu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Birincisi Abdülkerim'e verilen haksız iki maç ceza, Tahkim Kurulu tarafından cezanın bire indirilmesi. İkincisini zaten e, çok net bir şekilde anlattık. Jesus Efendi, e, Markus Merk'in saha içerisinde kendi arkadaşıyla şakalaşan bir futbolcuya gösterdiği kırmızı kart. Burada şakalaşan diye deyince şunu da söyleyebiliriz. Diyelim ki aynı takımın iki futbolcusu birbirine bu tür bir şey yapsa onlara da hakem tepki gösteriyor ve kuralı uyguluyor arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Bu kurallar uygulanıyor. Ve nihayet üçüncüsü de Galatasaray'ın dillere destan harika, gurur duyulacak koreografisine maalesef e, federasyonun hiç değinmemiş olması. Nasıl değinmezsin? Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını en iyi anlatan, belki de bundan daha iyisi bir daha yapılamayacak o koreografi hiç e, üzerinden geçmiyorlar bile, bahsetmiyorlar. Noktayı koyalım. Sonuç şudur arkadaşlar. Abdülkerim Bardakçı o kadar büyük futbolcu ki öyle korku salmış ki kuşlar takımına üç buçuk atıyorlar. Üç buçuk atıyorlar. Aman Abdülkerim oynamasın. Oynamasın da ne olacak abi? Merak etmeyin. Korkunun ecele faydası yok. Şimdi Beşiktaş'ta Fener birlikte bu konuda ağlıyorlar. Omuz omuza verdiler, ağlıyorlar ama korkunun ecele faydası olmayacak galiba. Cumartesi akşamı görüşürüz diyelim. Burada da noktayı koyalım. Bu arada hakemler açıklandı mı diye de merak ediyorum açıkçası. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar dilerseniz ona da bakalım. Eğer hakemler açıklandıysa da e, sizle paylaşmak isterim yani. Çünkü federasyon bu hakimi verecek. Ben galiba e, Atilla Karaoğlan'a doğru bu iş gidiyordu ama bakalım açıklanmış mı? Maalesef açıklanmamış. Demek ki bununla ilgili de ayrı bir sohbet yapacağız. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Beğenmeyi, paylaşım yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bundan sonraki ilk sohbetimiz maçın hakemiyle ilgili olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Fener ağlama. Finish Fener, bye bye. Fener ağlama. Ağlama. Fener ağlama.